Yaban yerlere bakma. Canın otlara yakma. Her gördüğüne akma, tevhide gel tevhide. Allah'a kul olmayan nefsinin kulu kölesi olur, şeytanın kulu kölesi olur. Biz hakkın kuluyuz, bu şeref bize kâfidir. Vallahi yedilâ darisselam ve yehdi men yeşâ ilâ sıratı müstakim. Allah tesirini halk etsin. Hak'tan isteğimiz şu, o kalplerimizin fuadına, zatının sevgisini, Habibinin sevgisini, Ehli beytinin, eshabının, evliyasının, ariflerin muhabbetini kalbimize tezyin etsin. Kalbimizi ondan süslesin ki saadet, necat bundadır. Vallahu yedilâ darisselam.
Eğer günahkar, günah işlemekten yılmıyor, bıkmıyor, devam ediyorsa, kötü bir şeyi yapmaya devam ediyor, bıkmıyor. O zaman sen onu ikaz etmekten niye bıkıyorsun? Sen iyi bir şey yapıyorsun. Sen ikaz ettikçe sevap kazanıyorsun. O halde sen de bıkmayacaksın. Sen de onu günahtan kurtarmaya, haramdan kurtarmaya çalışacaksın. İbadetini yaptırmaya çalışacaksın. Sevaplı işlere çekmeye çalışacaksın. Tecrübesi az toy insanların düşündüğü nedir? Allah bir insanı seviyorsa onun hiç başına musibet gelmez. Efendim o artık böyle çok rahat bir şekilde yaşar. Hayır, öyle değil. Allah'ın en sevgili kulu Peygamberimiz, öteki peygamberler de sevdiği kullar ama hepsi çok sıkıntılar çekmişler.
Allah'tan da pat diye gençken ölmedik. Allah bize tövbe fırsatı verdi. Ağaran saçlarımız, sakallarımız, yavaş yavaş görmede ağırdan gözlerimiz, bastonlu öksürüklü günlerimiz, randevulu çalıştığımız hastanelerimiz bize hepsi ölümü ve Allah'a gidişi hatırlatıyor. Daha gencelmeyeceksin. Gidiş o gidiş. Gidişinizi bari güzel yapın. Kur'an üzerinde ölün. Elinizde zikir aleti, tesbihle ölün. Toruna Allah'tan bahsederken ölün. Elinizi öpmeye gelen yeğenlerinize bir on T L sıkıştırırken yavrum artık yaşın gelmiş örtünmen lazım diye bir şeyler hatırlatırken, niyet ettim Allah için asker arkadaşım ziyarete deyin, Allah için ziyarette ölün. Ne olur secdede ölün, duada ölün. Aksakallı dedecikler, iki büklüm nenecikler, kimse size sövmez ve dövmez. Toplu taşıma arasında biraz Allah'tan bahsedin. Şu insanın edebi, hayası, hicabı, namus değerleri bayağı yıprandı. Ne olur biraz tatlı tatlı, nene edasıyla, dede sevecenliğiyle biraz Allah'tan bahsedin ne olur, yalvarıyorum ya, biraz Allah'tan bahsedin ya.
Askerlik hatıraları kaç kere konuştunuz? Atın çöpe gitsin artık ya. Geçirdiğiniz kazalar, yaşadığınız heyecanlar, filancanın sana dediği, sen ona sokuşturduğun laflar, rampada aracı sollarken yaşadığın heyecanlar falan filan. Geçin şoför hikayelerini, geçin çocukluk hikayelerinizi. Ya şu insanların gömeceksiniz, gömüleceksiniz. Ebedi ve ezeli olan Allah'tan bahsedin. altı bin altı yüz altmış altı ayet Kur'an'dan bahsedin. Ya her yönü birbirinden mükemmel. Hazreti Muhammed'den bahsedin. Ehl-i Beyt, sahabe. yirmi dokuz Mayıs geldi ya. İstanbul'un fethini gerçekleştiren Akdede Akşemseddin'den, onun yetiştirdiği manevi yükleme yaptığı Fatih'inden, Molla Hüsrev, Molla Kur'ani'den, Uluabatlı Hasan'dan bahsedin ya. Kaza namazlarınızı gözden geçirin. Şu fırıldak, sapık Vatikan beslemesi, İran çakması, Arabistan göndermesi, sapık mezheplere, yapıların canını cehenneme gönderin. Siz Hanefi'yi, siz Maliki'yi, siz Şafii'yi, siz Hanbeli'yi, siz Türkiye'nin klasik yapı tarzı olan Kur'an ve sünnetten, bir elde Kur'an ve sünnetten çıkarttığı fetvalara uygun şekilde İmam-ı Azamları, Şafiileri izleyen bir tarz olarak şu insanlara tatlı tatlı özünüzden, mayanızdan, kökünüzden ona uygun dallara bahsedin. Ne olur ya, yarın öleceksiniz ya, ne olur. Ya hayata iyi başlayamamış olabilirsin, o suç anne babanızın. Delikanlılık atmosferinde de hadi Kavak Yelleriydi, Allah affetsin bitirdik. Emekli oldunuz. Bundan sonraki sizi bağlayan unsurlardan, bağımlılıktan biraz daha kurtuldunuz. Hayatı tatlı bitirin. Allah'a giden birisi olarak toparlanın. Cennete gitmek isteyen birisi olarak koordinatlayın kendinizi. Cehennem var, istediğiniz kadar sallayın. Hutama, sakar, sair, hepsinin tek özelliği var. Allah söylüyor, ateş, ateş, ateş. Ya Allah'ın mülkünde Allah'a yamuk yapmanın, Allah'ı dinlememenin, kitabını çiğnemenin, peygamberini hiçe ve yoka saymanın, Kabe'yi görmemeden gelmenin büyük bir hesabı var. Bu zor hesaba diyorum ki ben işte. İnşallah tatlı gidelim. Bir eşhedü ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve
Muhammeden abduhu ve resulü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Metin Balkanlıoğlu hocamıza ve bütün ölmüşlerimize Allah Teala rahmet eylesin.
Allah için paranızı acımayın. Allah için zamanınızı acımayın. Allah için bedenlerinizi acımayın. Şehit olmaya çalışın. Acırsanız mut gidersiniz, mut. Şehit olmaya niyet edin. Şehit ol. Niye bedenini acıyorsun sen? Acıma bedenine. Seccadedeki görevini güzel yap. Acıma bedenine, gözlerinle her gün Kur'an'a bir deyiver. Acıma bedenine, dilin bol zikretsin. Acıma bedenine terle, acıma bedenine biraz gözyaşı üretsin. Acıma bedenine bir Müslümanın yükünü omuzlasın. Yük olma, yük alan ol. Evliyadan birisi demiş ki oğlum bizim dervişlik anlayışımız yük olma değil, yük almadır demiş. Senden örtündüm Allah'ım denmen de isteniyor. Kıldım Allah'ım, verdim Allah'ım. Attım kadehi elimden, bin parçaya bölündü Allah'ım. O eskiden de Allah'ım. Artık ne saracağım, ne koklayacağım, ne altın vurursa geberip gideceğim. Ne bonzairin dozunu artıracağım. Sultanbeyli tarlalarında bir kış günü donmuş bir leş olarak yanına geleceğim. Gelmeyeceğim. Eşhedüyle geleceğim, ibadetle geleceğim, zikirle geleceğim, Müslümanca geleceğim. Bitti Allah'ım bu iş. Etana, etana beyler! Kendi geleceğinizi karartmayın. Size bu şans verilmedi. Allah'la pazarlık masasına oturacak bir yiğit yok.